Hakkari iline bağlı Yüksekova ilçesinde Dağlıca Yeşiltaş Köyü, yetmiş hane ve yedi mahallesiyle yaklaşık beş yüz kişilik bir nüfusa ev sahipliği yapıyor. Köyde ilkokul ve ortaokul bulunuyor, ayrıca yerel ihtiyaçları karşılayan iki market köylülerin hizmetinde. Köyde Kürtçe ana dili olmakla birlikte, Türkçe bilenlerin yanı sıra birkaç kişi de İngilizce konuşabilmektedir. Köy halkı tamamıyla Oremar aşiretine mensup olup, bu birlik ve dayanışma ruhu köy yaşantısına güç katmaktadır. Doğal güzellikleriyle ünlü olan köy, çevresini saran Belkıs, Cilo ve Oremar dağları ile çevrilidir. Bu dağların eteklerinde yetişen sağlıklı bitkiler, köylülerin sağlık ve mutluluğu için önemli bir kaynaktır. Köydeki doğal kaynaklar arasında temiz kaynak suları, berrak dereler ve verimli ovalar bulunmaktadır. Yaylalarında üzüm bağları ve ceviz ağaçlarıyla bezenmiş köy, her türlü meyve ve sebzeyi yetiştirmekte, misafirlerine doğanın taptaze ürünlerini sunmaktadır. Köyün ekonomisi, hayvancılık ve tarıma dayanmaktadır. Doğal çayırlarda otlayan hayvanlar, köy halkına taze süt ve yoğurt sağlarken, tarım alanında yetiştirilen ürünler de köylülerin geçim kaynağını oluşturur. Bu ürünler arasında yöresel ballar, çeşitli peynirler ve diğer süt ürünleri önemli bir yer tutar. İlkbaharda çiçeklerin açılışı, böceklerin cıvıltısı ve suların coşkulu akışıyla köy, adeta doğanın uyanışını kutluyor. Yaz aylarında ise harika bir yüzme keyfi sunan yerel dereler ve göller, meyve, sebze bahçelerinin bereketiyle renkleniyor. Balık tutma ve piknik yapma imkanlarıyla da tatilcileri cezbediyor. Sonbaharın gelmesiyle birlikte yaprakların sararmasıyla köy altın bir tablo gibi parlıyor. Kekliklerin ötüşü eşliğinde doğanın huzur dolu bir ritmi yaşanıyor. Kış mevsiminde ise bembeyaz örtüsüyle adeta bir masal diyarı haline gelen köy, ziyaretçilerini büyülüyor, köyün turistik potansiyeli de oldukça yüksektir. Mağaraları, şelaleleri ve doğal güzellikleriyle ziyaretçilerini cezbederken, meşhur Avaşin Deresi, kültürel mirası ve misafirperverliğiyle de dikkat çeker. Köy halkı, festivaller, düğünler ve piknikler gibi etkinliklerle bir araya gelir, birlik ve dayanışma içinde güçlenir. Köydeki Ermeni dönemine ait birkaç tarihi kilise ve cami, köyün tarihi ve kültürel mirasını yansıtarak ziyaretçilerin ilgisini çeker. Bu yapılar, köydeki zengin tarihi, geçmişi vurgular. Hakkari'nin bu gizli cenneti, doğal güzellikleri, zengin kültürü ve samimi atmosferiyle ziyaretçilerini büyülüyor, unutulmaz anılar biriktirme fırsatı.